Üzerindeki apranti idare edebilecek mi bilmiyorum ama fena bir at değil. iki numara Gürobası da çok geniş oynayanlar değerlendirsin. Ve günün ikinci ayına geldiğimizde saatler on altı sıfır gösterdiğinde şartlı bir dişilere ait bir koşu. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre sentetik. Burada da beğendiğim safkanlar özellikle altı numaralı Drakus Draka, Durucasu. Bu safkan Onur Kağan temsilcisi, Ateş Topu müthiş hazırlanmış. Çok iyi hazırlıkları var. Tek handikapı on birinci kulvar olması ama ben Beyden at olduğunu düşünmüyorum. Çok iyi hazırlanmış. İdman görüntüsü de çok iyi. Birinci ay doğumlu. Net